Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında uzun zamandır yapmak istediğim fakat ilgili verileri bir şekilde ulaşamadığım ama sonradan gördüğüm e, Ereğli Demir Çelik malum bir altın madeni buldu. Bu altın madeninin büyüklüğü neler olabilir? Senaryolar var bu noktada, iki üç tane senaryo. Bu altın madeninin şirkete katkıları neler olabilir? Ereğli yatırımcısı, uzun vadeli temettü yatırımcısı genellikle gelecek adına heyecanlandıran noktalar var mı? Sizlere bunlarla ilgili güzel bir raporun sunum halini sizlere birazdan göstereceğim. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gayet güzel bilgileri elde edeceksiniz. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi ve kendi bu altın madeni ile alakalı kendi yorumlarınızı da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın lütfen. Haydi gelin başlayalım. Evet, başlamadan önce kripto para yatırımcıları için bir yeni düzenlemeden sizlere bahsedeceğim. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beşte resmi gazetede yayınlanan MASAK Genel Tebliğ doğrultusunda, MASAK'ın kripto paralar üstündeki genel tebliğ doğrultusunda dört Temmuz iki bin yirmi beş günü, yani dört Temmuz Cuma günü saat üç itibariyle artık farklı hesaplar arası kripto para transferlerine yetmiş iki saat bekleme süresi uygulanacak. bir. İlk çekim, ilk böyle transfer olduktan sonra bu yetmiş iki saat kırk sekiz saate düşecek. MASAK'ın yeni tebliğine göre böyle. Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Hani farklı hesaplar arası derken farklı kişiler arası. Aynı kişi, yani diyelim ki Ahmet kişisi Ahmet kişisine yollayacak. Kendi, yani kendi hesabına yollayacak. T C kimlik numaraları üzerinden eşleşiyor. O zaman anlık, anlık transfer yapabilecek. Türk lirası çekimlerinde böyle bir durum söz konusu değil. Anlık çekilebilecek, herhangi bir bekleme yok. Sadece kripto paralar, yani Bitcoin'im var, başkasına Bitcoin yollayacaksın. Örnek veriyorum, yetmiş iki saat bekleyecek. Ondan sonra da kırk sekiz saat bekleyecek ilk transfer sonrasında. Burada, e, eşleşen Burada eşleşen hesaplar üstünde, T C kimlik numaralı eşleşen hesaplar üstünde ise böyle bir durum yok. Direkt çekim yapabilecek, bilginiz olsun. Bu neden yapılmış MASAK tarafından? Sebebi şu, e, bu düzenlemeler seyahat kuralı ile uyumlu olarak ve kara para aklamayla alakalı bunları mücadele, kara parayla mücadele, kara para aklamayla mücadele kapsamında böyle bir genelge yayınlanmış MASAK tarafından. Binance Türkiye'de bu genelgeye yayınlanan bu yeni yürürlükteki, e, kurallara en hızlı şekilde uyum sağlayarak yirmi pardon dört Temmuz e, Cuma günü saat üç itibariyle bunu yürürlüğe koydu, bilginiz olsun.
Haydi gelin dostlar, bizim asıl konumuzdan birisi Ereğli'nin altın madeni, çılgın altın madenine bir bakalım. Evet, sizler için şöyle güzel bir sunum hazırladım. Şunu söyleyelim, buradaki rapordaki veriler ve analiz aslında ünlü yatırım tarafından yayınlanmış bir raporu ben sizlere daha böyle hap haline getirip sunum haline getirdim ve sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir, Ereğli madeni buldu. Bu sunumda sizlere bu Sivas'taki altın keşfinin finansal etkileri ve yatırım fırsatlarını analiz edeceğiz, hep birlikte değerlendireceğiz. Şimdi burada altın madeni ile ilgili bir milyar dolarlık altın keşfi mi, böyle bir keşif mi geliyor diye bir heyecanlı bir yaklaşım var. Tabii ki bu en yüksek senaryo olarak paylaşılmış. Belki daha yüksek olabilir ama şu anki öngörüler, herhalde sahadan aldıkları haberler bu şekildeki böyle bir durum gelmiş. bir milyar dolarlık bir keşif mi? Soru işareti diye koyalım. Bunu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Birincisi Erdemir hakkında şöyle bir hatırlayalım Erdemir'i. Tabii ki biliyorsunuzdur yatırımcısı olduğunuz için ama baktığımızda aslında Türkiye'nin en köklü, en büyük sanayi kuruluşlarından biri. Burada yassı çelik alanındaki konum sektörde lokomotif olarak işliyor ve stratejik olarak ulusal ekonomiye çok büyük katkıları var. Evet. Piyasa değeri belki de bu sunumun en önemli noktalarından biri olacak. dört nokta üç milyar dolarlık şu an piyasa değeri var. Bu artmış olabilir fiyat hareketi kaynaklı. dört nokta sekiz, dört buçuk, dört nokta altı gibi rakamlara gelmiş olabilir. O günkü piyasa değeri bu noktadaydı. Halka açıklık oranı yüzde kırk altı nokta yedi olarak devam ediyor bu noktada. Piyasa değerini burada aklınızda tutmanızı tavsiye ederim. dört nokta üç milyar dolar veya dört buçuk milyar dolar olarak aklınızda tutun. Şimdi altın madeni nerede keşfetti? Bir detaylarına bakalım. Sivas'ta keşfetti. Sahibi kim? Ereğli, yani Erdemir'in yüzde doksana sahip olduğu Ermaden tarafından, kendi iştirak firması tarafından keşfedildi. Durumu nedir? UMREK e, onaylı rezerv raporu henüz yayınlanmadı. Yani rezerv tam anlamıyla bilinse, biliniyor mu bilinmiyor mu onu bilmesem de tam anlamıyla evet burada şu var, bu kadar büyüklükte altın var şeklinde bir yorum olmasa da burada değerleme çalışmasında çeşitli varsayımlara göre senaryolara dayandığını ifade edelim. Şimdi senaryo bazlı baktığımızda üç adet senaryo var. Düşük, orta, yüksek olarak yapılmış. E, bugünkü değeri anlamında ons altında dört bin üstünden e, bakalım demişler. Çünkü burada altının tamamıyla çıkarılıp artık bilançoya yansıması etmesi iki bin yirmi sekiz yılında başlayacak. iki bin yirmi sekiz yılına kadar başlamayacak. iki bin yirmi sekizde başlayacağını söyleyelim. O sebepten dolayı bugünkü altın, evet bugün altın üç bin üç yüz ons diye şu an düşünmeyin. iki bin yirmi sekiz ve sonrası için konuşuyoruz aslında. Şimdi düşük, orta, yüksek olarak baktığımızda bugünkü değer anlamında düşük noktada iki yüz milyon, orta senaryoda beş yüz milyon dolar, yüksek senaryoda bir milyar dolarlık bir altın. Yani burada bir milyar dolar hani iddialı bir şey.
Bir milyar.
söylem olduğunu söyleyelim. Ve burada önemli nokta, daha demin şirketin değeri dört buçuk milyar dolar gibi ortalama düşünseniz, şirketin bugünkü değerine oranını baktığımızda bir milyar dolarlık bir keşif şirketin yüzde yirmi yirmi beşi kadar bir keşfe götürüyor. Yani sen kendinin yüzde yirmi yirmi beşi kadar orada bir maddi değer buluyorsun ve bunu üretip satabilecek noktada noktaya gelebilirsin. Bu da iddialı şirket açısından, gelecek açısından çok çok pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Devam ettiğimizde peki bunu nasıl üretebilir? E, potansiyel altın üretimi ve karlılık açısından bakarsak yıllık bir ile üç milyon ton arasında bir cevher üretebilir. Ortalama bir gram ton altın tenörü şeklinde görünmekte ve yıllık üretim tahminleri e, orta senaryoda otuz dört bin ons, yüksek senaryoda altmış yedi bin ons şeklinde üretebilir e, şeklinde senaryolar var. Ekonomik katkı ve örnek hesaplama orta senaryo, yani orta senaryodan kastımız beş yüz milyon dolarlık bir senaryoya baktığında buraya bakarsak yıllık gelir anlamında yüz otuz altı milyon dolarlık net bir gelir olabilir diyor orta senaryoda. Tabii ki yüksek senaryoya bakarsak iki yüz ellileri buluyor bu. Yıllık maliyet yirmi dolar, yirmi milyon dolar, e, yüksekte kırk milyon dolar olur. Nakit akışı yaklaşık yüz on altı milyon dolar. Bunun çarpı iki ile iki yüz otuz milyon dolar yüksek senaryoda olabilir, bilginiz olsun. Bu da net bir katkı, yani direkt şirketin nakit akışına girecek bir para. Şirket değer, şirket değerine etkileri şöyle bir bakalım. Birincisi çeşitlendirme açısından çok çok iyi olacak. Yani Ereğli deyince demir, çelik üretiyor bu adam. E, yandan altın da üretiyor den-, denildiği vakit üç tane hem endüstriyel metal hem değerli metal tarafına adım atmış oluyor. Altın fiyatlarındaki yükseliş karlılığını artı-, artırabilecek. iki bin yirmi sekiz yılı sonrası yıllık otuz dört bin ile altmış yedi bin beş yüz ons arası bir altın üretimi bekleniyor. Yıllık yüz on altı milyon dolar orta senaryo, yüksek senaryoda ise iki yüz kırk milyon dolara yakın bir nak-, serbest nakit akışı potansiyeli sunmakta. Yüksek senaryoda piyasa değerinin yüzde yirmi üçü kadar bir etkisi var. Hani yirmi yirmi beşti ya, yüzde yirmi üçü kadar ciddi bir etki bulunuyor. Stratejik etki ve riskler anlamında tekrar baktığımızda burada stratejik etki çeliğin dışında bir gelir oluşturma noktası var. Enerji bağımsızlığı, güneş ve biyokütle projelerinin de dışında yeni bir iş alanı, altın üretiyor ve satıyor. Riskler tarafına bakarsak yatırım maliyetinin bilançoya bir etkisi olacak tabii ki burada. iki bin yirmi sekiz öncesi bir nakit katkısı beklemek zor. Ç E D ve izin süreçleri hala devam ediyor. Finansal projeksiyon ve yatırımlar tarafına bakarsak çelik operasyonları iki bin yirmi beşte seksen beş dolar, iki bin yirmi altıda yüz on dolar bekliyorlar. Yatırımlara bakarsak pelet tesisi var ve elektrik ark ocağı şeklinde toplam e, üç nokta yedi milyar dolar bir yatırımları var. Yani şu an ciddi bir yatırımda ve bu altın içinde yatırım yapmak zorunda kalacak diyor. Temettü ve borç tarafına bakarsak iki bin yirmi beşte düşük bir temettü oranında verdi. E, hatta daha geçen günlerde verdi. Temmuz ayında verdi. E, iki bin yirmi altıda yüzde iki buçukluk düşük bir temettü verimliliği bekleniyor. E, yatırımları gördüğünüz gibi ciddi bir yatırım yapmaya devam ediyor.
Sürdürülebilirlik stratejisine bakarsak burada niye? Çünkü demir çelik üretiyor. Burada bir emisyon, e, çevreyi kirletme durumu var. Buna karşılık olarak yüzde yirmi beş emisyon azaltımı, güneş enerjisi biyokütle demiş iki bin otuz. iki bin kırkta yüzde kırk, iki bin ellide net sıfır hedef, yani hiçbir şekilde e, çevreyi kirletmeyeceğim noktasında bir offsetleyeceğini e, planladığını söyleyebiliriz. Hisse performansı ve yatırım değerlendirmesi, burası tabii tümüyle yatırım tavsiyesi değildir şeklinde söyleyebiliriz. E, var olan güncel hedefleri paylaşmışlar ünlü yatırım tarafından. Yani yukarı yönlü potansiyele ben bilerek yüzde X X yazdım. Bu altın durumu çok büyük bir hikaye oluşturabilir ve süregelen yıllar içerisinde ciddi fiyatlamalar görülebilir. Ama bugünden bir şu olur bu olur demek çok zor. Fakat şirket açısından şirketin yüzde yirmi yirmi beş aralığındaki değeri kadar bir maden bulmuş noktasına ulaşabiliriz bu sunum sonucunda. Sonuç ve öneriler tarafına baktığımızda e, kısa vadede altın projesi bir nakit akışı sağlamaz. Çelik operasyonlarına odaklanılmalı Ereğli anlamında. Orta vadede pelet tesisi enerji yatırımları maliyet avantajı sağlayacakken uzun vadede, yani bu temettücüler için uzun vadede altın madeni şirketi e, şirketin değerini bir milyar dolara kadar artırabilir diyor. Temkinli yaklaşım gerekir. O altın buldu hemen gaza gelmemek lazım. iki bin yirmi beş sonu rezerv raporu sonrası pozisyonlara tekrar bakılabilir. Yani bu yılın sonunda buradaki rezervle alakalı bir rapor beklentisi mevcut. Devam edersek iki bin yirmi beş sonunda yine U M R E K rezerv raporuyla bu netleşecek. Şu an biraz rezervi ölçmeye çalışıyorlar. Şirketin çelik dışına açılım stratejisine dikkatli izlenmeli. Şirket artık biraz enerji, biraz altını da buldu. Altın tarafına dışarıya doğru açılıyor. Biraz çeşitlendirme yapıyor. Burası iyi olduğunu söyleyebiliriz. bir milyar dolara kadarlık ciddi bir alanda bir altın. Şurada da hemen ekranında gördüğünüz altın iyi bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bunu düşünüyorum bu noktada. Sunumu ve beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Normalde biz Ereğli'nin tabii ki her dönem hisse analizini, temel ve teknik analizini yapıyorduk. E bu da bu noktada güzel bir Ereğli makrosu olsun diye sizlerle paylaşmak istedim. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlık kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.